İnce Mehmet gibi sevebilir. Anlıyor musun? Hani o farklı bir şey. İnce Mehmet'in öfkesi, silah tutuşu, hani bir İngiliz'in e, şeyiyle örtüşmüyor. Hani ben hep bunu bak düşünmüşümdür. Ben yani e, bizim değerlerimizi işlerken onun kendi ruh yapısını alacaksın hemen.
Evet.
Hani onu bir başkasına oynatır. Hani bunu çok böyle profesyonel oyuncular var, oynayabilirler. Mesela Anthony Quinn gibi bir adam mesela. Hani adam belki evrensel bir oyuncudur yani öyle bir şey ama gerçek bir e, karakter oynayabilmesi için o İnce Mehmet'i bizde yok. Yani İnce Mehmet'in düzgün böyle bir filmi yok yani. Mesela bizde çok güzel yalakalık da olur. Siyasi yalakalar nasıl? Machiavelli gibi yalaka dolu bizde. Yani her şeye uygun. Onu çok güzel oynarlar. Bak Oscar alabiliriz buradan. Siyasi yalaka. Tamam mı? Çetin Altan'ın bir kitabı vardı biliyor musun? Osmanlı'da yalaka okulları var. Yani bunlar Enderun'da bilmem nerede yalaka yetiştiriyor. Haşmetlim diyor sen işte bu dünya bu cihana bedel öbür cihana bedelsin diye yalaka şamar olanları bunlar.